Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, bir beş yıldır sakladığım misketlerimi tanıtacağım. Buradalar. Özenle koruyorum bunları. Siliyorum. Bu arada hani teyzem gelecek, videolar falan gelecek demiştim. Teyzemle konuştum ve iki, bir iki hafta sonra geliyor. Ve yanında e, büyük Jurassic Park'ın e, T-Rex'i var ya, onu ve bir tane otobur hayvanı getirecek teyzem. E, onların da açılış videosu gelecek. E, ben şunu bir açıp geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi burada böyle bir böyle küçük bir tane böyle şöyle göstereyim. Şöyle odaklarsa kamera. Ee, böyle bir şeyim var. Yani misketim. Bunu hemen yolladım. Şimdi burada böyle amanin. Of! Of! Şuna bir bakın. Wow! Düştü. <laughs> Ya sen sen benim videomu bozmak için mi geldin? Bu benim videomu bozmak için gelmiş. Evet. Bakın. <laughs> Selam de arkadaşlara. Daha yeni banyo yaptı. Çok güzel kokuyor. Aha, hadi git. Evet arkadaşlar, size teyzemi göstereceğim. Annem. Evet arkadaşlar, size e, şimdi teyzemi gösteriyorum. Hani gelecek filan, oyuncaklar getirecek, ben de size tanıtacağım, onunla videolar gelecek filan dediğim teyzem bu işte. Böyle bir teyzem var.
Merhaba arkadaşlar. Kaan'ın kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Like'larınızı atın. Ona gelirken sürpriz dinozorlar getireceğiz.
Evet.
İyi akşamlar.
Evet. Baba yeter ama.
Ne oldu?
Ya baba ya. Ya çekmiyorum hiçbir şey ya.